Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Kızılay Başkanı Kerem Kınık'la alakalı olarak, daha önce bakanlardan da söyleyenler oldu. Bence de Kızılay Başkanı'nın kurumu daha fazla yıpratmadan kenara çekilmesi yerinde olur, dedi. Seçim atmosferinde yükselen tansiyonun geçici olduğunu belirten Yıldırım, seçim bitti gerginlik de biter, ondan sonra geçim derdine daha çok yoğunlaşırız, diye konuştu. Yıldırım Kızılay hakkında da biz insanlarla uğraşmayalım, projelerle uğraşalım. Bir insanı ekmeğinden etmenin bize kazandıracağı bir şey yok. İşini yapmıyorsa, hak etmesi gereken maaşın gereğini yerine getirmiyorsa tabii ki ona işlem yapmak gerekir. Öbür türlü diğer çalışanlara haksızlık olur. Mekanizma belli, disiplin soruşturması, hukuki yollar var. Kızılay yüz elli yıllık geçmişi var. Kızılay'la ilgili benim kafam çok berrak. Kızılay bu geçmiş içinde zaman zaman maalesef kötü durumlara düştü. Bizim iktidarımız öncesinde de Kızılay'da taht kavgaları çok oldu. Biz geldik kuruma ciddi saygınlık kazandırdığımız gibi imkanlarını da çok artırdık. Son depremde yaşanan olay hiçbir şekilde akıl sahibi insanın kabul edebileceği bir şey değil. Elindeki çadırları parayla başkasına vermek. Kendi ihtiyacım varken onun üzerinden ticaret yapma yoluna gitmek akla izana uyacak bir şey değil. Başkanın, Kerem Kınık, bu şartlar altında bırakması gerektiğini bakanlardan söyleyenler oldu. Benim kanaatimde kurumu fazla yıpratmadan kenara çekilmesi iyi olur ifadelerini kullandı.